İzlediyseniz kusura bakma ama var, güzel, bayağı güldüm ben.
Ya bunu hatırlıyorum ya.
Eğer ki Kur'an-ı Kerim okumaya gidiyorsa, hafızlığa gidiyorsa normal okul derslerinde daha başarılı olur.
Hay ananın.
Bu birincisi.
Ya şunu şuraya alacaksın alt tarafı ya.
3 düzine ve 2 destenin toplamı kaç yapar?
Hocam 3 düzin 2 destenin toplamı
Soldakinin de hiçbir şeyden haberi yok. O ne düşünüyor acaba? Ulan Elraen yayın açsın da izlesek de.
hocam 4. Bir saniye hocam 2.
Düzine diyorum. Bir düzine ve
Hocam 2,5.
Bir düzinede 10 tane var.
bir düzine, bir düzine kaç?
10, 20.
Hocam bir düzine de 10 tane.
Ha.
Bak düzine başka, deste başka.
Hocam tekrar sorar mısınız soruyu?
Deste.
Hocam deste
Hocam soruyu tekrar sorar mısınız?
Sorumuz tekrar şöyle. 3 düzine ve 2 deste. Bunların toplamı kaç yapar?
2,5.
Evet.
54.
Bir saniye.
hocam
Sen biraz önce basmıştın zaten. Diğer yarışmacılardan cevap var mı?
58.
Şimdi ikisinin arasını bulacağız bakalım.
Ah!
Evet.
57.
Acele etme. Acele etme. Bitmedi soru. Sen basma, bas.
6 Hocam sonra bu bastı hocam, ben şöyle tuttum.
Şansını kaybedeyim istiyor yani. 3 düzine deste.
Ah canım benim. Niye ağlıyor lan o?
Şöyle tuttum.
Şansını kaybedeyim istiyor yani. 3 düzine deste. Bunların toplamı. Evet.
57.
Hocam soruyu tekrar hocam soruyu tekrar sorar mısınız?
57'yi söylemişti zaten.
Hocam soruyu tekrar sorar mısınız?
Ama ben şimdi bir saniye. Ben yanlış diyeceğim ondan sonra. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Tekrar hepiniz için geçerli. Soruyu ben şimdi veriyorum. Bir saniye.
50.
Verirken siz basabilirsiniz. Yani cevap verecekseniz basabilirsiniz. Bir düzine kaç?
18.
12.
18.
3 tane kaç yaptı?
2,5. 130. Hocam 4.
Deste 10.
Hocam 4.
Bir saniye.
50. 2,5. Hocam 4.
Evet.
Hocam 4.
Sinirim bozuldu.
Hocam 4.
Basabilirsiniz.
54.
<laughs> Biraz önce 54 demiştik zaten, biz kabul etmemiştik.
Hocam tekrar sorar mısınız? Hocam tekrar sorar mısınız?
Şimdi yanlış diyeceğim, ondan sonra basacaksınız. Elini aşağıya al, yanlış. Şimdi basabilirsiniz. Evet.
Hocam 55.
Evet. Evet Ahmet söyle.
46. Zaten başka sayı kalmadı ki.
12. 3 tane 12 ne yaptı?
Hocam tekrar sorar mısınız?
666.
Sen basma, basmayacaksın.
666.
Sana
Başka sayı kalmadı diyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam bir daha bir soru söyler misiniz? Tam anlayamadım.
<laughs> Edit çok komik oldu.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı kim? Ahmet.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan doğru cevap.